Ben bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Başlıktan da gördüğünüz gibi. Karakterler çok, yirmi dört tane var. Şimdi başlayabiliriz. Kulüp kurdum arkadaşlar. Mor Şimşek diye. bir milyon ama dur, bir milyon değil. Sizin için beş yüz kupa yapacağım. Hatta beş yüz bile değil. Sıfır kupa yaptım. İsteyen hemen gelebilir. Kulübün adı Mor Şimşek. Burada da gördüğünüz gibi. Kulübümde sadece annemin telefondaki hesabım ve buradaki hesabım var. Ama buraya geldiğinizde küfür eden atılır, söyleyeyim. Tamam, şimdi oyuna başlayabiliriz. Daryl'la bir şey deneyeceğim. Onu deneyeceğim. Onu size göstermeye çalışacağım. Ses gelirse özür dilerim. Aha, botlarla oynuyoruz. Şaka yapıyorum, şaka ya. Adam adına bot. Şu baksana, günledi on iki. Ben benim benim benim. Reklam değil. Kaç oğlum kaç. Lan benim oyuncum mu beni öldürdü? Ben mi beni öldürdü? At oğlum. Evet arkadaşlar.
Ya baba gerek yok. Allah Allah. Yok ben getirmiyorum.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar yer değiştirmek zorunda kaldım. Aa, şimdi öldük. Kaç kaç kaç. Ne? İlk ölen takım biz miyiz? Arkadaşlar ben şok. Oha. Arkadaşlar o kadar daptarı olan ilk ölen takım bizmişiz. Şuradan. Şuradan tanımadıklarımı kaldırayım. Şu ikinci benim abim. Abimin profilini göstereyim size.
yirmi bir karakteri var. Ve bunlar. Efsanesi var, Jacky var. Onda olanlar bizde de var. Ama Spike yok. Annemin hesabında benim de Spike'ım var. Ama abim kadar şeyim, karakterim yok. Abim bir yeni çıkarttı, o yüzden onunla kasıyor. Tamam, şimdi kendi hesabıma geri döndüm ve te, bu son bir kere daha oynayacağım arkadaşlar. Bunu da bunu kaybeder. İki el daha oynayacağım. Bu elleri kaybedersem kendim kendime çok kızacağım Allah. Ama özel gücümü açıp size kimseyi öldürmeden bir şey yapmayı da göstereceğim. Aa, öleceğim herhalde. Özel gücümü dolduracağım. Arkadaşlar Brawl Stars'ta suyun üzerinde durmak yok. Normalde şu kadarken bakın şimdi daha uzağa gidiyor. Ah, oh be, artı alıyorum. Oha! Lan sen miydin benim arkadaşıma karışan? Evet arkadaşlar, ses çıkarsa çok özür dilerim. Aa, şurada. Kötüler. Arkadaşlar güzel taktik yaptım. Patlıyordu, yuvarlandım ama adamlar bizi öldürdü. Bu elden sonra videoyu bir sonlandıracağım. Çünkü size göstereceğimi zaten gösterdim. Öldü. Şöyle gidip alayım. Kazandık. Evet, takım arkadaşım Piper olmanın özellikleri. Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşürüz. Ve like atıp abone olmayı unutmayın.